Herkese merhaba arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, kazananı tahmin etme kampanyası var biliyorsunuz. Ee, ilk geldiği gün biraz e, üstün körü böyle bir bahsetmiştik ama bununla alakalı daha detaylı bir video yapacağım demiştim arkadaşlar. Hem de e, maç day'lerde biraz maç yaptım. E, rakip takım kimler geldi karşımıza onu da değerlendirmek adına birkaç gün bekledim arkadaşlar. Sırf bunu değerlendirebilmek adına. E, daha çok hangi takımlar rakip olarak karşıma geliyor diye bunları gördüm. Bunun üzerinden de sizlere fikirlerimi anlatacağım arkadaşlar. Ama tabii ki mutlaka sizler de fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. En çok hangi takımlarla karşılaştınız? Maç day yaptığınızda e, rakip olarak en çok hangi takım sizin karşınıza çıktı? Sizler hangi takımı seçtiniz? E, hem de bu video arkadaşlar biraz da sizlerle birlikte bir istişare edebileceğimiz bir video olacak. Çünkü sizlerin fikirleri de çok önemli. E, çünkü genel anlamda herkesi e, ilgilendiren bir konu arkadaşlar bu. Sizler hangi takımı seçtiğiniz önemli olan, e, bu e, çok önemli olan bir unsur. Daha sonra sizin karşınızda gördüğünüz en çok takım hangi takım, bu önemli bir unsur. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi ben de iki gün boyunca maç day'leri yaptık. Ee, artık son bir iki gün kala bunun e, videosunu yapmaya karar verdim. En mantıklı olanı da bu arkadaşlar. Şimdi e, kampanya nasıl işliyor onu ondan bahsedeyim öncelikle. Gruplar nasıl sıralanacak diyor. Her grup için kazanılan puan bölü maç sayısı hesaplanacak diyor. Yani puanla e, maç sayısı hesaplanacak. Yani şu bir örnek vermiştim ilk geldiği gün. O örneği tekrardan vereyim arkadaşlar. Diyelim ki e, A grubu. Kim varmış A grubunda? Avusturya, Avusturya, Almanya, Tayland, Uruguay varmış mesela. A grubunda örnek veriyorum yüz tane, yüz tane maç yapıldı. yüz maçın ellisi kazanıldı. Yani yarı yere kazanıldığını varsayalım şimdi arkadaşlar. B grubuna gelelim. G, B grubunda da Avustralya, Fransa, Norveç ve İsveç var. Örnek veriyorum, B grubunda da sadece on tane maç yapıldı ama altı maç kazanıldı. Kim kazanmış oluyor? Tabii ki B grubu kazanmış oluyor arkadaşlar. Maç sayısı önemli değil. Önemli olan yapılan maç sayısı artı kazanılan maç sayısı önemli olan. Yani B grubu yarıdan fazla kazanmış oluyor. Onun yarısı beş ama bir tane fazla altı maç kazandığı zaman yüz maçta elli maç kazanan A grubunu geçmiş oluyor ve kazanan B grubu olmuş oluyor. Sistem bu şekilde işliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani önemli olan çok fazla takım seçip e, maç kazanmak değil. Yani şimdi herkes, örnek veriyorum, ben şimdi en çok karşılaştığım e, takım Fransa arkadaşlar. Sizler de dediğim gibi mutlaka bu konudaki fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi Fransa ile çok karşılaştım. E, İtalya ile karşılaştım. İngiltere ile çok karşılaştım. Bunun üzerinden şimdi istişarelerimizi yapacağız. Dediğim gibi arkadaşlar şu çok önemli. Sizler hangi takımı seçtiniz? Ee, dediğim gibi bu video istişare videosu arkadaşlar. Hangi takımı seçtiniz ve karşınıza hangi takımlar geldi? En çok gördüğünüz takımları Mutlaka yorumlara yazın ki ondan sonra bir gün sonra tekrardan e, bir video daha yapacağım arkadaşlar bununla alakalı. Çünkü bu videodan gelen tepkilere ölçerekten e, hareket edeceğim. E, ve oylama arkadaşlar ayın on altısına kadar devam edecek. Yani bugün ayın on dördü arkadaşlar. Cuma günü e, sabah sekiz, yani Türkiye saatiyle sekiz, dokuz, on, on bir. Yani pazar günü, pazar gününe denk geliyor değil mi? Pardon, cuma günü. Cuma günü saat on bire kadar zamanımız var arkadaşlar. Acele etmeyin. Oy kullanmak zaten çok basit. Ee, buradan oy verin denilen yere girdiğiniz zaman hemen zaten direkt şeye geçiyorsunuz. E, mail şifrenizi istiyor sizden. Mail şifrenizi girdiğiniz zaman e, direkt e, işte orada gruplar karşınıza çıkıyor. Ödül de arkadaşlar ayın yirmi dokuzunda dağıtılacakmış. Bilginiz olsun. yedinci ayın yirmi dokuzunda bakımdan sonra verilecekmiş. Gel gelelim şimdi gruplara. Şöyle grupları heh, şöyle şu şekilde e, benim e, kameranın altında kalmayacak şekilde bakalım. Şimdi A grubu Avustralya, Almanya, Tayland, Uruguay. Baktığımız zaman e, Almanya ile çok karşılaşma şansım olmadı arkadaşlar ama Almanya'yı seçen bir kitle olduğunu düşünüyorum ben. E, mutlaka vardır. B grubuna baktığımızda Avustralya, Fransa, Norveç, İsveç. Fransa'yı seçen ve Norveç'i seçen e, çok fazla insan olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. E, özellikle Fransa çok fazla karşılaştığım bir takım. E, ilk maçtaydı değil de ikinci maçtaydı, hani hazır takımlarla oynuyoruz ya. Hazır takımla ikinci olan maçtaydı. Hazır takımlarda hemen hemen herkes Fransa'yı seçmiş arkadaşlar. Ben bir ona yakın maç yaptım. Karşıma sadece bir kere Norveç geldi. Onun dışında hep Fransa geldi. Hazır takımlarda, yani kendi kurduğumuz takımlar e, yapılan maçta değil de hazır kendi e, oyunun bize verdiği e, kurduğu takımda oynadığımız zaman hep Fransa ile karşılaştık. C grubu Peru, Rusya, İskoçya, İspanya. İspanya ile karşılaşmadım. Ben de İspanya'yı seçmedim. Zaten ben İtalya'yı seçtim arkadaşlar. İtalya ile e, maç yaptım. E, onun sebebini de hemen söyleyeceğim. E, D grubuna baktığımız zaman Belçika, Costa Rica, Türkiye, Galler. Türkiye seçen de çok vardı. Özellikle bizim ülkemizde, yani e, bizim karşımıza Türk oyuncu geldiği için daha çok Türkiye seçen e, on maçtan üç kişi de Türkiye seçen takım denk gelmiş oldu benim karşıma arkadaşlar. E, Belçika'yı seçen de olmuştur mutlaka diye düşünüyorum. Yani şöyle değerlendirmek gerekirse A grubunu yüzde yirmi beş olarak sıfırlandıra, e, sınıflandıralım. yüzde yirmi beş sınıflandıralım. B grubunu yüzde yetmiş beş, yani oyuncu seçim bakımından diyorum arkadaşlar. A grubu yüzde yirmi beş, B grubu yüzde yetmiş beş çünkü Fransa seçen çok vardı. C grubunu yine yüzde yirmi beş olarak değerlendiriyorum. D grubunu e, yine yüzde elli olarak değerlendirelim. E grubuna geldiğimizde Kolombiya, Danimarka, İngiltere, Romanya olarak e, şey Romanya olarak değerlendirdiğimiz zaman baktığımız zaman buna da yine yüzde yirmi beş İngiltere çok seçilecek bir takım olduğu için yüzde yirmi beş olarak değerlendiriyorum.
Ee, Şili, Mısır, Portekiz, İsviçre. Portekiz görmedim ama yine Portekiz seçen e, çok olmuştur diye tahmin ediyorum. Tahminlerim bunlar. Brezilya, Fas, Hollanda, Polonya. Yine Brezilya'yı ben e, ilk maçta da seçmiştim arkadaşlar. İkinci maçta da İtalya'yı seçmiştim. E, Brezilya'yı seçen de mutlaka olmuştur diye düşünüyorum. Hollanda'da seçimden vardır. Burayı da yine yüzde elli olarak değerlendiriyorum. Arjantin, Hırvatistan, Gana, İtalya. Arjantin ya İtalya'yı çok seçen olacağı için bunu da yüzde elli olaraktan değerlendirmek istiyorum. Şimdi bizim seçimimiz nasıl olması lazım arkadaşlar? Ben daha çok düşük, yani yüzde yirmi beş ihtimal seçilen takımları tercih etmemiz gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Onlar da hangisiydi? A grubu, C grubu, E grubu ve F grubu. Yani A, C, E ve F grubunun düşük ihtimal olarak düşün, düşündüğümüzü varsayarsak, yani az seçilen takımları seçmemizin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Böyle bir mantık yürüttüm ben arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de mutlaka fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, benim aklımda olan dediğim gibi Avustralya, Almanya, Tayland, Uruguay olan A, A şıkkı, C şıkkı, E şıkkı, A, C, E ve F grubu arkadaşlar. Bu dört grup arasında gidip geliyorum ben. Ben böyle bir mantık yürüttüm. Dediğim gibi arkadaşlar sizler de mutlaka fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Yorumlarda zaten istişareler edeceğiz. Ben de e, katılaraktan, sizler de katılaraktan herkes fikirlerini mutlaka beyan etsin arkadaşlar. Videomda burada noktalandırıyorum. Dediğim gibi henüz acele etmeyin. Bununla alakalı yorumları da okuyacağım. Sizin fikirlerinizi de mutlaka değerlendireceğim. Ona göre tekrardan bir video yapıp artık tamamen grubumu seçmiş olacağım. Dediğim gibi arkadaşlar önemli olan burada e, çok fazla oynanan maç değil. Önemli olan kazanmak. Yani hangi takım daha fazla maç kazandıysa, örnek veriyorum adam beş maç yapsa üçünü kazansa bir grup, örnek veriyorum bin tane maç yapılan e, bir e, grubu eleyebilir arkadaşlar, bilginiz olsun. E, umarım faydalı olmuştur. Tekrardan dediğim gibi bununla alakalı bir video daha yapacağım. Daha iki günümüz, iki günümüz var. Cuma günü saat on bire kadar e, bu sürebiliyor arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.